Burası tamamen topraktan oluşan bir dünya. Normalde burada köyler ve strongholdlar olurdu. Ama ben hepsini sildim. Şimdi bu boş ve zorlu dünyada tam 100 gün hayatta kalmaya çalışacağım. Ve iki tane amacım var. Birisi oyunu bitirmek ve diğeri ise epik bir şato yapmak. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Dünyaya girdim de şimdi ne yapacağım? Etrafta hiçbir şey yok. Dermişim. Daha yapacak çok iş var. Mesela şu an ölmemek için yemek toplamam lazım. Ve daha işimiz bitmedi ki bildiğiniz üzere geceleri her yer yaratık oluyor. Bir yer hariç katman kayası. Zaten 3 blok altımda bundan sınırsız sayıda var. O zaman tek bir seçenek kalıyor. Gördüğünüz bu 100'e 100 alanı elimle kazmak. Tamam, burada tam tamına 30.000 blok var. Ve ben level 1 ezik olduğumdan dolayı burayı elimle kazmak zorundayım. Ve bu hayatımda geçirdiğim en berbat 10 saatti. Ve şu an ilk iki katman bitmek üzere. Üst katman için farklı bir tekniğim var, onu uygulayacağım. İlk iki katmanı bitirmek yaklaşık 4 saat sürdü. Ama zaten arkada başka şeylerle uğraştığım için zamanı geçirebilmiştim. Geriye son katman kaldı. Bu katman diğerlerinden daha zor. Çünkü çimenli toprak normal topraktan daha yavaş kırılıyor. Ve geceleri yaratıklar artık alanıma girebilecek. Bu da benim için büyük bir sorun. Ama bir çözüm var. O da bana hasar bile veremeyen mini slime'ları peşime takmak. Bu sayede mob limitini dolduracağım ve etrafımda yaratık doğmayacak. O zaman başlayalım. İşte bu kadar. Tamam ve şu an her yer bitti sayılır. Daha etrafa bir sur çekeceğim yoksa bunlar gelmeyi bırakmayacak. Ya bir bırak beni. Sonunda bitti burası. Bu mekanı kazdığımıza göre artık gerçekten güzel bir sette biraz eşya elde edebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Zombi ve iskeletlerle. Bildiğiniz üzere zorlayıcı modda olduğumuz için yaratıklar setli ve elinde aletli bir şekilde doğabiliyor. Ve bunları öldürüp eşyalarını alırsak kendimize set çekebiliriz. Bunun için de minik bir mob farmı yapmamız lazım. Şimdi buraya küçük bir yaratık farmı yapacağım. Bu şekilde bir yer hazırladım. Şimdi bunun üstünü kapatmam lazım. Geceleri burada yaratık doğacak. Buralarda doğmayacak çünkü buralarda doğanları görmeyeceğim. Ben simülasyon uzaklığını düşüreceğim. Ama bu farm o kadar verimsiz ki bir iki tane mob doğması için yaklaşık 15 dakika bekleyebiliyorum. Hayır.
Uf. Yüz atlattım. Ama balçıklardan nefret ediyorum. Oo, demir kılıç düştü. Ama bunu harcamamam lazım benim. Her ne kadar güzel olmasa da bir setim var. Kılıcım var. Zombilerden düşen küreğim var. Yaylarım var 2 tane. Okum var. Kemiğim var. Bence gayet güzel bir envanterim var. Yemeğim var. Lan. Abi. Hayır. Of. Çok kötü ölüyordum. Tamam, şimdi bu seti neden elde ettiğimi söylemem lazım. Bize ağaç ve su gerekli. Bunları da elde edebileceğimiz tek yer seyyar tüccarlar. Ve seyyar tüccarlar için de zümrüt lazım. Son olarak zümrütleri elde etmek için bize yağmacılar lazım. O yüzden sürümü eski bir sürüme, yani 18V46A sürümünü almam lazım. Bu sürümde yağmacılar kısa bir süreliğine güçlendirilmişti. Yani neredeyse her yerde yağmacılar doğuyordu. Bir de bunlardan zümrüt düşme olasılığı var. Ve bu sayede sadece bu toprak yığının üzerinde su ve ağaç elde edebiliriz. Aha. Tamam, şimdi 18V46A sürümündeyim ve her yerde yağmacı var. Baltalı'dan lazım, baltalı'dan. O zaman bacak yumruklama başlasın. Oha! Aa! Oğlum baltaları çok güçlü bunların. Yeah, 11 tane. Biraz daha getireceğim. Bayağı bir zümrüt istiyorum çünkü. 18 tane zümrüt. Bu bize yeterli olacaktır. Şimdi kendi sürümüme tekrar dönüp seyyar tüccar beklemem lazım. Oyunun sürümünü tekrar 1.21 yapıp çimenli alanda bir kule yaptım. Ve bu sayede gelen tüccarları görebilecektim. Evet, ben hiçbir yerde lama göremiyorum. Orada niye domuz adam var? Oğlum niye domuz adam var? Ay, yıldırım düştü. Oğlum bu şansı kaç ve hala gezgin tüccar yok. Bu benim işime yarayabilir. Altın düşürür, altın. <gasps> Ama hepsinden önce bize bir gezgin tüccar lazım. O yüzden daha fazla bekleyeceğim. O niye tek başına dolaşıyor? Lamalar nerede onun? Bir saniye ineceğim. Aha! Sonunda be! Ve istediğim ilk şeyi de satıyor. Meşe fidanı. Yes. Başka gerekli bir şey yok. Ya da alacağım bunu. Bunu da alacağım. Bir tane daha alacağım. Oo, sonunda be. <laughs> Bir tane su kovam ve meşe fidanım var. Ağaç elde ettim. Ağaç. Tamam. Bunu ekmem lazım. Bunu ekmem lazım ve çoğaltmam lazım. Sen buraya ekiyorum, buraya ekiyorum. Evet, tamam. Yes. Ağaç. 47. günde ağaç elde ettim. Hop, çalışma masası. Of, her şeyim var. Şimdi buraya sınırsız kaynağı yapacağım da şunları öldürmem lazım. Çok hasar veriyorlar.
Ve sınırsız suyumuz da var. Bir tane daha ağaç ve büyük ağaç. Yatak falan da yapabileceğim şimdi. Her şeyi yapabileceğim. Tarım yapabileceğim. Abi her şeyi yapabiliyorum şu an. Odun, odun her şeymiş abi ya. Evet, oyuna daha yeni başlıyoruz. Ağaç ve su elde ettiğimize göre sıradaki görevimiz olan yemek sorununu çözmek için bir tane tarla yapmam lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Etrafta hiçbir şekilde tohum elde edebileceğim bir yer yok. Ama zombiler var. Evet, bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere zombilerden patates veya havuç düşebiliyor. Ve eğer herhangi bir zombiden bunlardan birini düşürebilirsek bunları tarımla çoğaltabiliriz. Önceden elde etmiştim ama herhalde onları açlıktan yedim. <laughs> O zaman bunları daha kolay bir şekilde elde etmek için bir tane mob farm yapmam lazım. Tamam, bu kadar yeter mi bilmiyorum, yeter herhalde. Artık yüksek bir yere çıkıp mob farmı yapmaya başlayabilirim. Farmı bitirdim ve şu an farm aşırı iyi çalışıyor. Bak bak, bekle. Oğlum ne oluyor? Aşırı verimli bir farm oldu. Ve malzeme de arttı. Orada kalanları almak için de olta yaptım. Patates düşürsün bir. Aha, zırh var. Gün 50'deyiz artık, gün 50'deyiz. Aha. Bir dakika. Patates sonunda be. Oh. <laughs> Suyum var ya benim, ne yapıyorum? Yemek sorunu çözdüğümüze göre görevimiz artık Nether'a gitmek ve bunu yapmak düşündüğünüz kadar kolay değil. Bunun için bize köylü lazım ve köylü elde etmek biraz uzun süren bir şey. O zaman birinci adım, domuz farmı yap. Bunu yapmak için bize 2 tane domuz yeterli ve ben biraz fazla aldım. Merak etmeyin, size hiçbir şey olmayacak ve bunları artık sonsuza kadar çoğaltabiliriz. <gasps> Bu ne oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha. Abi ne oldu? Abi hayır ya. Yeter mi ya bu? Küçük domuzlar da büyüsün, o zaman halledelim. Ayrıca bu fırtına değil galiba, bir de fırtına beklemem lazım. Şimdi benim paratoner elde etmem lazım. Yeterli domuz sayısına ulaştım, hatta bayağı fazla. Şimdi mob farmın içine su koyacağım. Zombiler boğulmuşa dönüşecek. Boğulmuşlardan da bakır elde edeceğim, bu kadar kolay. Fırtınanın yanmasını beklerken mob farmına çıktım ve dediklerimi yapmaya başladım. Şimdi en korktuğum yere geldim. Tamam, koydum suyu, koydum suyu. Tamam, onların boğulması lazım, onların boğulması lazım. Tamam. Buradan kesinlikle düşmesi lazım. Aldım suyu, aldım suyu. Ha, 3 tane. Ya ve paratoner. Tamam. Biraz fazla oldu sanki. Şimdi fırtına çıkmasını bekleyeceğiz ve tamam.
Umarım. <gasps> Oh! Abi çok korktum. Aa, vurdum gitti. Oo. Evet, harika. Aa! <gasps> Lan oğlum öleceğim. Nasıl vuruyor? Şimdi bize zombi köylü lazım ve zombi köylüleri de oradan elde edeceğiz.
Dediğim gibi iki tane zombi köylü elde etmem lazım.
Aha.
Ayrıca yanımda bir tane cadı. Çünkü elimdeki altınlarla iki tane elma yapıp ve cadının %25 ihtimalle attığı zayıflık iksiriyle beraber zombi köyleri köylüye dönüştürebiliyoruz. Ve bunu yapmak kadar zahmetli bir şey yok. Çünkü mob farmına iki tane zombi köylü düşmesi biraz uzun sürebilir. Neyse ki zombi köyleri bulmak çok da zor olmadı.
Ah, bindi.
İkisini de sırasıyla tekneyle aşağı indirdim.
Ben niye bu kadar riske atıyorum her şeyimi ya? Hayır, hayır. <gasps> Oh, nasıl yaptım? Gel buraya, gel, bin oraya, bin şuna. Tamam. Ben de cadı lazım bana. Cadı düş artık. Aha. Hayır, kaç saniye bu? Abi çok zor ya. Bak bunu almam biraz zor olacak.
Ve sonra cadıyı aşağı indirmek için neredeyse yarım saat uğraştım.
Hadi. Hayır, yine geldi. Aşağıda, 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 aşağıda. Tamam. Tamam, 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 tamam. Şimdi altın elmaları yapmam lazım hemen. Yes, iki tane, tamam. Tamam, bir saniye. Şimdi ben buraya geldim. O bana atacak. Süt aldım, süt aldım. Gel at, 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 at. Hadi zayıflık at, zayıflık at. Aha. Yes, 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 yes. Gel lan buraya. Abi sonunda be. Sonunda. Aha, bir dönüştü. Öbürü de dönüşsün, hadi öbürü de dönüşsün. Aha, bu da dönüştü, harika harika harika. Şimdi sabah da olmuş. Güzel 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 güzel. Şimdi bunlara biraz daha güzel bir alan yapmam lazım. Burası gayet iyi bence. Şimdi bunlara yatak lazım. Oo, kaç tane? 18 tane. Güzel güzel güzel. Hepsini yatak yapacağım. Tamam. Şimdi bunları buraya çek getirmem lazım. Hemen öbürünü de getireceğim şimdi. Gel bakalım buraya. Harika. Evet, bunları buraya yerleştirdik. Bunların üstünü de kapatalım, ne olur ne olmaz. Her yerin aydınlık olması lazım. Doğal ışık. Şimdi bunlara benim havuç atmam bence yeterli olur. O yüzden şuradaki havuçları hasat edeceğim ya da burada var mıdır? Bunları ben yiyeyim abi. Hasat edeyim ben şimdiden. Ve galiba hepsi büyümüş.
Bu arada 11 abone için çok teşekkürler ve eğer videonun devamını isterseniz bu videoya 3000 like atmanız lazım. Ayrıca buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma abone olursan çok güzel olur. Sen şunları al. Aha aha. Ha, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Al biraz daha, al al al. 1 2 3 4, harika. Bize demir golem lazımdı, doğru. Oh, bir tane daha geldi. Ne? Lan bunlar çıkabiliyor. Ben düşünemedim bunu. Hayır, onlar küçük çıkabiliyor. Bunlardan sonra biraz daha demir golem kestim. Ve bu sayede demir set ve demir aletler elde ettim. Ve neredeyse her şeyim var. Düzgün bir demir setim var artık. Artı 14 tane demirim var. Bunlar işime yarayacak. Ama bu köyleri daha fazla kullanmam lazım. Bizim daha fazla gelişmemiz gerek. Ve bunun için Nether'a gitmeliyiz. Ama bilin bakalım Nether'a gitmek için ne lazım? Lav. Evet, köylülerden hiçbir şekilde lav elde edemem. Seyyar tüccarlar da satmıyor. O zaman nasıl Nether'a gideceğiz? Bunun için bir süre araştırma yaptım. Ve bunun tek bir yolu var. O da Minecraft dünyamı Beta 1.9 Pre-release sürümünde tekrar açmak. Sanırım biraz fazla geriye gittim çünkü sıfırdan bir dünyadayım. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey Nether'a gitmek. Ama bunun için yaklaşık 2 saat boyunca lav havuzu aradım. Yes, sonunda. Ve son bir şey anlatacağım. Ben bu sürümden kendi dünyama hiçbir şey aktaramam. Sadece pozisyonumu aktarabilirim. Ve eğer ben Nether'a girip oyundan çıkıp sürümü değiştirip dünyaya girersem Nether'a gitmiş olurum. Hem de hiçbir şekilde hile yapmadan. Şimdi Nether'a gideceğiz ve orada oyundan çıkıp sürümü tekrar 1.21'de açacağız ve kendi yüzümü göremiyorum, harika. Ha. Dünyayı fazla eklemeden hemen çıkacağım. Tamam. Harika. Şimdi oyundan çıkıp sürümü 1.21'de açabilirim. Aha. Eşyalarım yok. Levelim duruyor, güzel güzel. Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Hiçbir şeyim yok. Sadece levellerim var. Ve şimdi eve geri koşmam lazım. Ya buraya senin kesip tekrar <laughs> set olmam lazım. Ve taş çapayla keseceğim. Tamam, şimdi tekrardan bir set çekebiliriz. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, benim o portala geri gitmem lazım. Çünkü Nether'a gidip oradan lav elde edebiliriz ve lavlardan ne yapacağımızı biliyorsunuz. Evet, harika. Lavım var iki tane. Bakın bakın ne yapacağımı iyi izleyin, iyi izleyin. Bekle. Çok önemli bir şey yapacağım şu an. Bu oyunun akışını değiştirecek bir şey. Yes. Kırık taş jeneratörü ve taş devrine geçtim. <laughs> Oğlum yani <laughs> ne desem bilemedim var ya. Evet, köylü popülasyonumuz da bayağı bir arttı. Nether'dan topladığım çakıllarımızı da buraya koyalım. Ve biraz zümrütümüz de var artık. Evet, Nether'a gidip taş elde ettiğimize göre artık amaçlarımızı halletmeye başlayabiliriz. Öncelikle oyunu bitirmem lazım. Ama ben bunu demir set ile yapmak istemiyorum. O yüzden önümdeki 2 saati köylülerle takas yaparak geçirdim. Ayrıca deliler gibi geliştim.
Aha aldı, tamam.
Aha, yes, sonunda elmas set aldım. Abi bu dünyada elmas set yaptım. Şimdi bunu biraz daha geliştirmem lazım. Aha, full elmas set olacağız. Ve full elmas setiz. Abi yes be. Evet abi, 5 tane çanım var. Aha, elmas kazma. Elmas kazmam var. Kırılmazlık 3. Vay be. Buraya kadar geleceğimi hiç düşünmemiştim. Full set elmas setim var. Köylüler sağ olsun abi. Ayrıca yemekçi lazım bir de. Hadi birisi yemekçi. Evet, harikasın. 4 mü? Oo, çok iyiymiş lan. Bize altın avuç lazım. Tamam, bir daha gelişecek, bir daha gelişecek. Ve altın avuç. Evet, yemek kaynağımız da var. <laughs> Çok bir tane kadar aldım ve 36 tane altın avucum var. Köylüler sağ olsun, neredeyse her şeyi elde ettim. Güzel bir yemek kaynağım, eşyalarım, demir kaynağım ve elmas setim var. Ama hala bir base'im yok. Ve bunu end'e gitmeden önce yapmak istiyorum. Köylerin yerini ayarlamak ve netherite elde etmek gibi şeyleri. O yüzden nether'a gidip bir tane bastion buldum. Birazcık lootlayıp bir tane netherite yükseltmesi buldum. Yes, netherite yükseltmesi gayet güzel. Ama bunu nasıl çoğaltacağım bilmiyorum. Çünkü herhangi bir elmas kaynağım yok. Yalnızca Nether kalesinden ve bastionlardan elde edebilirim. Ve bu da birazcık uzun sürebilir. Sandık lazım ya da bu yeter mi ya? Ama elmasım yok gerçi, nasıl çoğaltacağım ki onu? Altın elma. Ruh hızı 3. Güzel. Bir tane netherite yükseltmesi bulduğuma göre artık elmas elde etmem lazım. Ve bunun şimdilik tek bir yolu var. Şimdi bizim elde etmemiz gereken şey bir sürü elmas. Onları da fortress'lardan elde edeceğiz. <gasps> Fortress buldum. Dediğim gibi de yaptım. Birkaç tane Nether kalesinden bir sürü elmas ve blaze topladım.
Uy, 4 tane elmas.
Çok önemli bir şey olmadığından buraları koymuyorum.
O yine elmas buldum.
Uy, yine elmas. Abi git ya. Ha, bu arada bize şeker kamış lazım. Çünkü bizim büyü masası ve köylülerle kitap takası için kağıda ihtiyacımız var. Bunun için seyyar tüccardan bir tane şeker kamışı aldım.
Ya oğlum bir git ya, bir git ya. Heh. Oha, satıyor, yes. Hop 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 hop, 360, 560, 500 bin.
Ve sonra bir tane şeker kamışı farmı yaptım.
Şimdi bir tane şeker kamış farmı yapalım abi. Abi bunlar da büyümüş.
Uzun bir süre sonra bir tane büyü masası yaptım.
Tamam, şimdi bunu böyle yapacağız, böyle yapacağız. Bunu da buraya koyacağız. Ay yanlış koydum. Ve büyü masası. Harika. Bunu nereye koyayım? Oo, lapis lan, lapisi nereden bulacağım ben?
Son olarak bunu da dinci köylü sağ olsun elde ettim.
Hangisi? Aha bu. Aa bak, lapis satıyor. Evet, lapis. Lapisi senden elde edebiliriz. Tamam, lapisleri de elde ettik. Şimdi 15 seviye mi? Evet, tam 30 seviye, pardon. Yeterince levelim var. Koruma 3 mü? Sadece koruma 3 geldi. Of. Koruma 4, kırılmazlık 3, harika. Oo, çok iyi oldu. Kırılmazlık 3, koruma 4. Vay be, bu da çok iyi. Bu koruma 2, bunu da iyileştirebiliriz. Şimdi buna ne gelecek?
Buna koruma 3 kırılmazlık 3. Ya iyi bence, iyi. Ayakkabımda tüy düşüşü 2 var. Tamam, ayakkabımı aslında birkaç tane daha iksir tezgahı yapıp onlardan daha fazla da pis elde edebilirim. Daha fazla bir basabilirim. Ver bakalım. Başka bu satıyor mu? Aa, bu da satıyor. Aa, koruma 4. Koruma 4 kırılmazlık 3. Hepsinde koruma 4 kırılmazlık 3 var. Aa, bunda koruma 3 kırılmazlık 3 var. Boş ver onu. Tamam, harika. Şimdi elmas kazma falan da. Elmas balta yapayım, ona basayım. Ama elmasım da çok sınırlı ya. Aa, biraz ağacı satıyor. Alırım bir tane. Ha, Ladin, bu da Ladin satıyor. Tamam. İki tane daha odun türüm var artık. Ben bu hangisini daha çok kullanırım? Bence Ladin daha çok kullanırım ya. Ve Ladin odunu da elde ettik. Bu kadar odun yeter ya. Artık köylü merkezini inşa etmeye başlayabilirim. Tamam, o zaman jump cut yapabiliriz. Hop. Merhaba, hoş geldiniz. Kesinlikle 2 saattir bunları buraya getirmekle uğraşmıyorum. Burayı göstermek bile istemiyorum zaten. Abi her yerde demir golem var, bu ne ya? Evet, burası tamamladık. Şimdi bunlara iş vermemiz lazım. Benim kürsü elde etmem lazım. İnek farmımızdan deri de elde ettik. Ve 7 tane kürsümüz var. Şimdi bunları köylülere vereceğiz. Köyleri bu ferah, iç açıcı ve geniş mekana getirdikten sonra onlara iş vermeye çalıştım. Ama çoğu işe almıyordu. Ve ben de 1001 farklı yöntemle bunlara iş vermeye çalıştım. Güç 3 alev itme. Oy harika. Bir de buna sonsuzluk basacağım. Güç 3 alev itme 1 kırılmazlık 3 sonsuzluk 3. Abi bu ne? Olabilecek en iyi yayı yaptım resmen. Onarım yer. Bir tane güç 5. Bir tane alacağım. Bunu da yaya basacağım. Abi çok iyi. Sonsuzluk var. Güç 5 var. Güç 5 alev itme 1. Abi dünyanın en iyi okunu yaptım bak, bekle. 4 tane de ölüyor. Bu harika yayı yaptığımıza göre bu yayı bir yerde kullanmamız lazım. O da Ender Ejderhası. Evet, bunun için yine eski bir sürüme gideceğiz. Bu sürümde benim tamamen eşyalarım silineceği için eşyalarımı dünyadaki bir sandığa koydum. Bundan sonra sürümü tekrar Minecraft 1.9 Pre-Release 3 sürümünü aldım. Bu sürümde oyun portalları oyuna yeni eklenmişti ve biraz garip gözüküyordu. Bunların bizim şimdiki end portalı ile diğer farkı ise onları patlatarak elde edebilmemizdi. O yüzden yaklaşık 2,5 saat boyunca şu lanet olası sürümde end portalı ve lava aradım. Sonra patlatarak elde ettiğim end portallarını Nether portalı çoğaltma hilesiyle birazcık çoğalttım. Evet, birazcık. Bu sayede kendi dünyama aktarabilecektim. Ama hani hiçbir şey aktaramıyorduk. Nether'ı önceden yüklediğimiz için artık Nether'dan eşya aktarabiliriz. O yüzden tek yapmam gereken bir yere sandık koyup onun içine eşyalarımı koymak. Bu sayede hem pozisyonumu hem de yanımdaki sandığı aktarabileceğim. Aha. Aha geldim. Oh. Hepsi de gelmiş. Bir dakika. Ben neredeyim? Geldim geldim gel. Of, şunlara bak. Abi ben niye bu kadar çok end portal aldım? Eşyalarım neredeydi benim? Bir çubuğu, Ender Pearl lazım.
14 oldu. <laughs> Oo, tamam. Gel şimdi geri döneceğim. Nereden gelmiştim? Evet, hemencecik topladık. Ve şuna bakar mısın ya? Ben şu end çerçevelerini yakmak istiyorum. Çünkü yani ne bileyim, çok illegal duruyor. Zaten portalımızı açtık. Onu kıramayız daha. Evet, hepsi gitti. Sadece bir tane end portalımız var artık. Ve end'e gidebiliriz. Tamam. Ve merhaba merhaba merhaba. Evet, yerin altındayız. Tamam, çıkıyorum. Yes. Tamam, hepsi bitti. Şimdi <laughs> ejderhayı öldürmek kaldı. Hayır. Yes. Tamam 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 tamam. Hadi son iniş, son iniş, son iniş. Aha geliyor. Hadi. Hayır ya. <gasps> Hadi. Yes. Lan ne oluyor? Abi. Onda. Şimdi Entis'e gideceğim, evet. Oo, direkt var burada. Nasıl gideceğim ben buraya? Bence o gitti ya. Oo, çok ucunda. Geldik. Tamam. Ve Elytra'sı var herhalde. Evet, Elytra'sı var. Direkt Elytra'yı alacağım önce hemen. Çok da yukarıda değil. Şöyle atarsam bence tutar. Ay yetişmiyor. Bence gider. Hayır. <gasps> Hayır. Abi az kalsın ölüyordum. Elytra aldık. Hepsini alacağım bunların. Uy, şeyle bulduk. Ve artık uçabiliyoruz. Şimdi yukarıdakini de alacağım. Gizlice. Uy, elmas var. Aa, buradan elmasla kazanabilirim.
Oyunu bitirip elitra aldığımıza göre artık bu yerleri birazcık daha yağmalayıp kendi dünyama dönebilirim. Bundan önce ejderha yumurtasını almayı unutmayacağım tabii.
Ejderha yumurtasını aldık ve oyunu bitirdik. Sonunda.
Tamam, artık bize bir tane XP farmı lazım. Ve oyundaki çoğu eşyayı elde ettiğimize göre bir tane Enderman farmı yapabiliriz. Ama ben taş için bu minik farmda boş boş zaman kaybetmeyeceğim. Onun yerine bir tane taş farmı yaptım. Ve o zaman
taş farmı, evet. Geldim buraya bir tane taş farmı yaptım. Nasıl çalıştığını ben de bilmiyorum. Evet, bununla elde ettiğim taşlarla bir tane Enderman farmı yapacağım. Ve sadece 5 dakikada neredeyse tüm taşları elde ettim. Oğlum, taşları elde etmişiz bile.
Ama bundan sonra beklemediğim bir şey yaşandı.
Abi, bir saniye. Güzel olabilir. Aa, baskın başlayacak 10-15 saniye sonra. Evet, baskın başlıyor ve başladı. Kalkan yapacağım bir tane. Aa, tamam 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 tamam, halledeceğiz halledeceğiz. Bunlar içeri bile giremiyor. Bak bak, benden kaçıyor. Oğlum korktu bu herhalde, kaçıyor benden. Abi harbiden korkuyor bunlar benden. Bunlar Bedrock'ta doğamıyor, o yüzden burada doğmuyorlar. <laughs> Kaçıyorlar adamlar ya. İşe bak. Oo, bu sefer geldiler.
Tamam. Oo, demir goleme saldırıyorlar. <gasps> Abi canım nasıl dolmadı hala? Oğlum sen niye kaçıyorsun bak. Bu güçlü, bu kaçıyor benden. Aa, buradan girmişler. Tamam. Abi bunlar saldırmıyor bile bana. Bunlar dost falan mı? Bak bu büyücü, bu güçlü. <gasps> Tamam bak bunu alırız. Abi. Abi ona değil şey değil, slime'ları ölüyorum ya. Onun totemini almam lazım. Bu hız ne kardeşim? Bu hız ne? Bu hız ne? Öldü öldü. Totem, ölümsüzlük totemi var. Yes. Abi çok kötü ölüyordum. 1, 2, 3, 4, 5 tane totemim var. Buna şimdi ben onarım basacağım. Ondan sonra bir tane Enderman farmı yapacağım. Aşırı iyi bir çizmem var şu an. Elytra'ya da onarım basayım. Tavuk tavuk kanat. Buna kırılmazlık 3'te basayım ya. Tamam. Yoksa çabuk kırılacak. Tamam, şimdi mavi bir tane shulker kutusu yaptım. Buna eşyaları koyacağım. Enderman farmı için gerekli olan eşyaları. Artık Enderman farmını yapmaya başlayabilirim. Sadece birazcık redstone tozuna ihtiyacım var. Onu da köylülerden elde edebiliriz. Bu bölümde yapacağım son iki amacım kaldı. Onların birini şimdi yapıyorum. Ve ikincisi ise netherite set olmak. Bunun için önceden netherite yükseltmesi elde ettiğimi biliyorsunuz. O zaman Enderman farmını da bitirdiğimize göre ve şimdi ilk mob farmımızın ilk vuruşunu yapıyorum. Elytram'ın canı, of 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 of, Elytram'ın canı doluyor. Enderman farmı hayatımın en güzel şeyi. Hem yapımı çok kolay hem de çok eğlenceli.
Artık Nether'a gidip birazcık Netherite arayabiliriz.
Son 5 gün kaldı ve ben bu 5 günde Netherite set olmaya çalışacağım. Kendime bir base yapmayı da ikinci bölüme saklıyorum. Ve ikinci bölüm istiyorsanız da bu videoya en az 2500 like gelmesi lazım. En az.
Bunun için normalde TNT kullanacaktım. Ama bu dünyadaki kum sayısı çok az. O yüzden maalesef kendi elimle kazmak zorundayım.
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bizim TNT için bildiğiniz üzere barut ve kum lazım. Evet, ve bizim kumumuz çok sayılı. Bizim bunun için bir kum çoğaltma makinesi yapmamız lazım ama bu da çok zahmetli bir şey. O yüzden maalesef kendi elimle kazacağım, evet. Yes, netherite. Oy, yine buldum, yine buldum, yine buldum. Ya oy, bir tane daha buldum. 1, 2, 3 tane mi? Bana bir tane daha lazım. Gerçi evimde vardı, doğru, ben evime gideyim o zaman. Tam yeterli sayıda topladım. Şimdi bunlar ısınmış hepsi, tamam. Bunlar da, bir dakika, yeter. Yetiyor zaten. Şimdi bunu buraya koyacağım. 4 tane netherite, tamam. Demirci masası, tamam. Şimdi setimi çıkartacağım ama envanterimi boşaltmam lazım birazcık. Ne kadar boş eşya varsa envanterime gelmiş.
Hadi. Hadi. Yes. Full netherite set oldum. Şimdi ben bunları desenle basacağım, bir dakika. Yok ya, ben sevmedim bunu. Bu nasılmış? Oo, bu bayağı iyi. Yeşil daha iyi ya, yeşil daha iyi. Yeşil yapacağım. Harika. Kaska nasıl uyuyor bu? Bunu da mı yeşil yapalım? Bu yeşil daha iyi. Son olarak bota da mavi basacağım galiba. Alttakileri mavi, üsttekileri yeşil yaptım. Of, çok iyi oldu. Çok iyi, çok yakışıklı oldum.
Arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Mho'yu desteklediğiniz için. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Bir de süper teşekkür var.
Tamam hadi sus, hadi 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 hadi.
Eğer paranız varsa onu da yapabilirsiniz.
Abone oldular, hadi hadi, herkes abone oldu.